Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi dördüncü ünite konularından birisi olan eğitim ve öğretim faaliyetleri konusunu anlatacağım. Eğitim, öğretim faaliyetleri. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Mescid-i Nebi'de eğitim öğretim faaliyetleri. iki. Suffe kelimesi ne anlama gelmektedir? Suffe'nin işlevi nedir? üç. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yabancı dil öğrenmeye teşviki. Birinci başlığımız Mescid-i Nebi'de eğitim öğretim faaliyetleri. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde yaptığı ilk işlerden biri Mescid-i Nebi'nin inşası oldu. Mescid-i Nebi'nin en temel işlevlerinden biri de insanların eğitildiği, bilgilendirildiği bir mekan olmasıydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada namazlardan önce ve sonra sahabilerine Kur'an ayetlerini açıklıyor, onları dini, ahlaki, toplumsal ve benzeri konularda bilgilendiriyordu. Sahabiler anlayamadıkları ayetler hakkında bilmedikleri konularda Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem sorular soruyorlardı. Böylece başta dini esaslar olmak üzere çeşitli konularda bilgi sahibi oluyorlardı. Kadın ve erkek her Müslümana ilim öğrenmenin farz olduğunu belirten sevgili Peygamberimiz, hanımların ve kız çocuklarının eğitimine de önem veriyordu. Nitekim Mescid-i Nebi'de haftanın bir gününü özel olarak kadınların eğitimine ayırmıştı. O günde hanım sahabilerine nasihat ediyor, onları dini, ahlaki, sosyal ve benzeri konularda bilgilendiriyordu. Bilgi kutusu. Hazreti Peygamber zamanında yaşayan, Müslüman olarak Hazreti Peygamber'i çok kısa bir süre olsa da gören, onun sohbetinde bulunan ve yine Müslüman olarak ölen kimseye sahabi denir. Sahabi topluluğuna sahabe ya da ashab adı verilir. Sevgili öğrenciler, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sahabi kelimesi tekil olarak sahabi şeklinde, çoğul olarak ise sahabe veya ashab şeklinde telaffuz edilir. İkinci başlığımız suffe kelimesi ne anlama gelmektedir? Suffe'nin işlevi nedir? Suffe kelime olarak gölgelik anlamına gelmektedir.
Terim olarak ise Mescid-i Nebi'nin giriş kısmında Medine'de evleri ve kalabilecek yakınları olmayan sahabilerin barınması için yapılan mekanın adıdır. Burada kalan ve çoğunluğu muhacirlerden oluşan bu topluluğa Ashab-ı Suffe denilmiştir. Burası İslam tarihindeki ilk yatılı okul olarak kabul edilmektedir. Ashab-ı Suffe'nin ihtiyaçları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve zengin sahabiler tarafından karşılanırdı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretinin ardından Mescid-i Nebi'yi inşa ettirirken ailesine ait odaların yanı sıra mescidin güney tarafına düşen giriş kısmında kimsesiz fakir sahabilerin barınması için bir gölgelik yaptırdı. Kabe'nin kıble olmasıyla birlikte bu gölgelik mescidin kuzeyine alındı. Suffe'de Mekke muhacirlerinden ve daha sonra İslam'ı kabul edip Medine'ye hicret edenlerden yoksul, bekar ve yakını bulunmayan sahabiler kalıyordu. Bununla beraber Medine dışından İslam'ı öğrenmek ve kabilesine anlatmak üzere gelenler de burada ikamet ediyordu. Burada barınan ve eğitim görenlerin sayısının zaman zaman dört yüze ulaştığı belirtilmektedir. Geçimlerini sağlayabilecekleri bir işleri olmayan Ashab-ı Suffe'nin geçimiyle bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilgilenirdi. Ashab-ı Suffe'den güç sahibi olanlar ise gündüzleri mescide su taşıyarak ve dağdan getirdikleri odunları satarak ihtiyaçlarını temin etmeye çalışır, geceleri de Kur'an tilaveti ve ilimle meşgul olurlardı. Bu kişiler Resulullah'ın yanından ayrılmamaya, onun sünnetlerini ve hadislerini en ince ayrıntısına kadar takip edip öğrenmeye gayret ediyorlardı. Suffe, Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki yıllarda Mescid-i Nebi'ye katılmış ve tamamen mescidin içinde kalmıştır. Üçüncü başlığımız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yabancı dil öğrenmeye teşviki. Ashab-ı kiramın arasında Farsça, Rumca, Kıptice, Habeşçe, İbranice ve Süryanice dillerini bilenler bulunmaktaydı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Zeyd bin Sabit'e radıyallahu anh, "Sen Süryanice biliyor musun? Bana mektuplar geliyor" buyurmuştur. Zeyd bin Sabit radıyallahu anh ise bilmiyorum cevabını verince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu öğren buyurarak sahabisini yabancı dil öğrenmeye yönlendirmiştir. Başka bir günde yine kendisinden Yahudilerin konuştuğu İbranice'yi öğrenmesini istemiştir. Hazreti Zeyd de hem İbranice'yi hem de Süryanice'yi öğrenmiştir.
Bilgi notu: Hicretten sonra müşriklerle yapılan Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazanmıştı. Bu savaş sonunda Mekkeli müşriklerden yetmiş kadar kişi esir alınmıştı. Esirlerden bir kısmı fidye karşılığı, fidye verecek gücü olmayanlar da karşılıksız serbest bırakıldı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem esirler arasından okuma yazma bilenleri ise on Müslümana okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakmıştı. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.